Osmanlı ekonomisi, on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda mali kaynakların yetersizliği, artan giderler ve tımar sisteminin bozulması nedeniyle zor bir dönemden geçmiştir. Bu süreçte devlet, gelirlerini artırmak amacıyla iltizam sistemine yönelmiş ve cizye, resmi çift, resmi anam ve resmi meyve gibi yeni vergiler uygulamaya başlamıştır. Ancak bu önlemler halkın tepkisine yol açmış, isyanlar meydana gelmiş ve bütçe açığı ile enflasyon sorunları derinleşmiştir. on yedinci yüzyılda Koçi Bey tarafından hazırlanan ekonomik rapor, devletin mali yapısının bozulduğunu ve acil önlemler alınması gerektiğini ortaya koymuştur. Osmanlı ekonomisinin temel anlayışı, Avrupa'da yaygın olan merkantilizmden farklı olarak, üretimin önce kendi ihtiyaçları karşılayacak şekilde, toplumun ihtiyaçlarını da gözeterek düzenlenmesini öngören iaşecilik ilkesine dayanmıştır. Avrupa devletleri, merkantilist anlayış doğrultusunda Osmanlı ticaretine hakim olmak istemiş ve özellikle Fransa, İngiltere, Hollanda ve Venedik Osmanlı sınırlarında ekonomik etkilerini artırmaya çalışmışlardır. yirminci yüzyıl başlarında, Mondros Mütarekesi sonrası ekonomik durum iyice zorlaşmış, milli mücadele döneminde bu koşullara rağmen ekonomik bağımsızlık hedeflenmiştir. Cumhuriyet'in ilanı öncesinde Türkiye İktisat Kongresi ile yerli üretimin teşviki, girişimciliğin desteklenmesi ve yabancı sermaye kullanımının yasalar çerçevesinde düzenlenmesi kararları alınmıştır. Atatürk, ekonomik bağımsızlığı sağlamak amacıyla yabancıların elindeki işletmeleri millileştirerek özel girişimciliği güçlendirmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kapitülasyonların kaldırılması, dış borçların yeniden yapılandırılması, nüfus değişimi ve gümrük düzenlemeleri gibi önlemler alınmış, Türkiye ekonomisinin bağımsızlığı güvence altına alınmıştır. Bu dönemde tarım sektöründe toprak dağıtımı, tarım kredileri, makine ithali ve tarım okulları açılması gibi tedbirler uygulanmış, bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında tarım sektörü ortalama yüzde on beş büyüme göstermiştir. Sanayi sektöründe ise yabancı yatırımların teşviki, sanayi kredileri, sanayi bölgelerinin kurulması ve sanayi okullarının açılması sonucunda ortalama yüzde sekiz büyüme sağlanmıştır. Ayrıca halkın tasarruf bilincinin artırılması ve yerli malı kullanımının teşvik edilmesiyle ekonomik kalkınma desteklenmiştir. Bu kapsamlı politikalar sayesinde Cumhuriyet döneminde tarım ve sanayi sektörlerinde büyüme sağlanmış, ekonomik bağımsızlık güçlenmiş ve Türkiye modern bir ekonomik yapıya kavuşmuştur. Bu süreç, Osmanlı